Don't wanna fall in love.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere saçlarımla alakalı bir bilgi paylaşmak istedim. Saçlarımı nasıl kısa sürede uzattığımı ve başımdan geçen kötü olayları anlatacağım ki sizler de aynı şeyi yaşamayın diye. Ve şunu söylemek istiyorum. Lütfen, lütfen Oryal'i mümkün olduğunca kullanmayın. Biliyorum sarışın olmak isteyenler var. Sarışın olmak için saçınıza Oryal'den başka bir şey kullanamıyorsunuz. Bunun da farkındayım. Ama bilemiyorum ya. Gerçekten ya benim kuaförüm benim saçımı yaktı. Ve daha sonrasında saçımı tabii kesmek zorunda kaldım. Mümkün mü o saçı, yanmış saçı kullanmak? Düşünebiliyor musunuz? Banyo yapıyorum. Banyodan sonra böyle mısır püskülü gibi saçlar. Ondan sonra böyle uzayan lastik olan o tarz saçlar. Fön yapsan olmuyor, maşa yapsan olmuyor. Berbat bir haldeydim. Her neyse saçlarım yandı ve hiçbir şekilde saçlarım kendine gelmedi. Ve daha sonrasında tabii ki de beni çok zor bir dönem bekliyordu. Çünkü yanan bir saçı kurtarmak ne kadar zor. Eğer aranızda bu kötü deneyimi edinmişler varsa beni çok iyi anlarlar. Hem ruhen hem yaşadığı kötü olaydan dolayı. Ve hangi kuaföre gidersem gideyim, Gökçe'cim yalan söylemeyelim ama mümkün değil bu saç en az 2 sene kendini toparlar dediler ve doğru söylediler. Çünkü benim saçlarım 2 yılda toparlandı maalesef. Bu süreçte ne yaptım? Tabii ki de hiçbir şekilde fön, maşa kullanmadım. Hiçbir ısıyı saçıma sürmedim. Saçımı kesmekten başka hiçbir bakım kürleri, pahalı şampuanlar. Gideriz bize şunu kullanmazsan bu saç asla toparlanmaz derler ya. Lütfen aman onlara hiç inanmayın ya. Böyle bir şey yok ya. Yanan saçı ne kurtarabilir yani? Bir mantıken. Tabii o zamanlar ben de hep böyle bir şeyin arayışlarındaydım. Ay aman saçımı kestirmeyeyim, ben saçımı çok seviyorum deyip de saçımı kestirmek istemedim. Söylüyorum tam %100 kurtarılmaz belki ama böyle uçları bir kısmı kurtarılabilir. Ve çok sevdiğim başka bir kuaförüm Gökçe, sana doğruyu söyleyeyim. Senin saçların buradan gitmiş. Bunları ben sana kırpacağım. Gerçekten bildiğiniz kuzu kırpması gibi ben kırpıldım ve saçlarım kat kattı. Kısacık bir saçlarım vardı. Kısa saç da çok güzel ama benim saçım çok şekilsiz. Küt değildi. Hiçbir şey, garip bir saç modeli olmuştu.
Tabii daha sonra sabırla ben de saçımın uzamasını bekledim. Bu süreçte bu bildiğimiz bakım yağları yok, işte zeytinyağı, badem yağı, işte çam ağacı yağı, ondan sonra Hindistan cevizi yağı, Hint yağı, bunları biliyorsunuz zaten. Ben de bunları uyguladım ama mantıken sonra düşündüğümde de o bakım yağını saçıma uyguluyorum. Daha sonra yıkamak için defalarca kez saçı yıkıyorum ve saç yine yıpranıyor. Yani hani bunun da bir mantığı yoktu. Çünkü saçın çok fazla, hele ki benim saçımın o zaman o dönemlerde saçımın kesinlikle şey olmaması gerekiyor. Siz söyleyin. Yani çok fazla yıkanmaması gerekiyor saçımın. O yüzden ve bir süre bu şekilde saçım böyle abuk subuk bir şekilde ilerledi. Daha sonra benim anneannem var. Çok tatlı, çok şeker. Canım benim, onu çok seviyorum. Saçları o kadar çok uzun saçları var ki kızlar. Yani hani bildiğiniz uzun bir saç. Rapunzel diyordum ben ona zaten. Anneanne saçları ne yapıyorsun falan dediğimde anneannem tabii eskiler hani bilir, ben eskilerin bildiklerine çok fazla güveniyorum. Bana demişti ki Gökçe'm soğan yapacaksın hayatım. Nasıl yani? Alacaksın. Hemen gösteriyorum size soğanı da. Soğan. Bildiğiniz soğan arkadaşlar. Saçlarımı soğanla kurtardım biliyor musunuz? Soğanla uzadılar. Yani nasıl yaptınız bunu? Anneannem bana dedi ki soğanı 2'ye 4'e böl nasıl istiyorsan. Suyun içine koyacaksın. Kaynatıyorsunuz. Kaynattıktan sonra o suyu soğumaya bırakıyorsunuz ve saçınızı yıkadıktan sonra tamamıyla temiz saç uyguladım ben. Çünkü derinin temiz olması çok önemli. Temiz saça bu soğan suyunu güzelce masaj yaparak 3 günde bir, haftada bir kez, 4 günde bir ama mutlaka haftada 2 kez yaptım. Böyle güzelce masaj yaparak ki biliyorsunuz yani masaj ne kadar önemli. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Artık mantıklı gelen şeyleri yapmak istedim. Yani saçıma bakım yağı yapa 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 sonra al yıka ne oluyor? Saç yine eskisine dönüyor. Zaten hani hiçbir kuaförde, gerçi kuaförlere çok fazla inanmayacağım ama neyse. Hiçbir kuaförde saçımızı bakım yapmayı da önermiyor yani. Hani maskeler tamam, maskeleri mutlaka yapın. Güzel maskeler var yani, saçı gerçekten canlandırıyor. Ama bir bakım kürüne ihtiyacınız varsa ve saçlarınızın uzamasını istiyorsanız ben soğan kürü ile saçlarımı canlandırıp bir 6 ayda buradaki saçım şu şekilde şu anda. Hani tamam yine çok uzun değil ama ben zaten artık çok fazla uzun saç kullanmayacağım. Benim artık saçımın boyu belki bundan biraz daha uzun olur ama hep katlı olur bundan sonra. Ki farkındasınızdır şu an saçımın kendi hali yani Saçlarım normalde daha düz ama toplamıştım saçımı, oradaki kıvırcıklıklar var aralarda. Hiçbir şey yapmamaya gayret gösteriyorum saçlarıma çünkü artık çok korkuyorum. Normal bir soğanı 2 ya da 3'e bölün. Güzelce kaynatın. Çok fazla kaynatmayın. Bu soğanın suyla karışımını bekleyin. O kadar, o derece. Çok fazla kaynatmadan o soğan suyunu saçınızı güzelce masaj yapın. Bu arada sadece soğan suyuyla değil, saçınızı hep böyle her banyoda böyle güzelce masaj yapın. Çünkü masaj çok önemli. Kan dolaşımı hızlanıyor. Tabii ki de bunu saçım yanmadan önce de yapardım. Bu da çok önemli bir şey. Ben soğuk suyla yıkanıyorum. Yaz kış. Kışın çok soğuk havalarda ılık olabiliyor. Çünkü bazen ev soğuk oluyor. Duştan çıkınca üşüyorum ya da hasta olmamak için. Saçlarınıza mutlaka hem parlaması için hem de uzaması için saçlarınızı yıkadıktan sonra, biliyorum dayanması biraz zor. Çünkü bazı insanlar var ki gerçekten soğuk suya dayanamıyor. Ben dayanıklıyım, bana çok kolay geliyor. Ben çünkü normal bir şekilde, sadece saçıma değil, normal bir şekilde soğuk suyla yıkanıyorum. Bir dakika yani, çok fazla değil. Bu şekilde bir uygulama yaptım saçlarıma. Şu aralar soğan kürü falan yapmıyorum. Şimdi gelelim en güzel konuya. Gökçe, saçım kokmuyor mu? Vallahi kokmadı. Çünkü saçımı temizledikten sonra soğan kürünü kafamda, bu arada bir saat falan bekletiyordum. Çok fazla bekletmiyorum. Bir saat falan beklettim. Bir saat beklettikten sonra bir kere şampuanla yıkıyorum. Yıkadıktan sonra ne yapıyorsunuz? O soğan kokusu gidiyor mu? Çünkü soğan zaten ağızdaki gibi bir koku yapmıyor saçta. Hemen ne yapıyorum? Saçlarımı ıslak ıslak duruladım artık. Saçlarımı yıkadım. Şampuan, ama şampuan diyorum. Parfüm sıkıyorum saçlarıma. Hiç koku olmadı. Bugüne kadar hiçbir arkadaşım, hiç ailem de demedi soğan kokuyorsun diye. Bir de ben soğan da çok da yerim. Tükettiğim bir şey soğan sarımsak. Biliyorum soğan sarımsağı birçok kişi ay biz sevmiyoruz soğan sarımsağı, çok kötü kokuyor diyenler var, biliyorum. Saygı duyuyorum ama soğan ve sarımsağın ne kadar faydalı olduğunu biliyorsunuzdur. Yemekte de tüketiyorum, salatada tüketiyorum. Yemeklerime de bol bol soğan koyuyorum. O yüzden bunun faydasını zaten öve öve bitiremem. Şimdi soğanla girmeyeyim ben de soğanın faydalarına. Ve dediğim gibi soğan kürü uyguladım. Saçlarımı bu şekilde canlandırdım. Bir deneyin. Belki sizin de bir faydasını görürsünüz. Veya şu anda benim durumumda olanlar vardır belki aranızda. L'Oreal'le saçlarınız yanmıştır ya da boyadan saçlarınız çok yıpranmıştır. Artık uzamıyordur, yavaşlamıştır. Bir deneyin soğan kürü. Ben kokmadığını söylüyorum ve defalarca kez yıkamanıza gerek kalmıyor. Haftada 2-3 kez rahatlıkla uygulayabileceğim bir şey. Herkesin evinde olabilecek bir şey.
Bir kere yıkadıktan sonra güzelce durulayın. Sonra soğuk su yapın ve bunu 1, 2, 3 ay artık ne kadar yapabiliyorsunuz yapın. Bakın faydasını göreceksiniz. Ama bunu mutlaka bir bakın saçınızın boyunu nerede diye. Ben bu şekilde bir uygulama yaptım saçlarıma ve faydasını gördüm. Umarım sizler de bu benim paylaştığım bilgiyi, bilmiyorum artık yapanlarınız olur mu ama ben bu şekilde saçlarımı kurtardım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Belki de benim gibi sorunları olan arkadaşlar için şu anda bir çözüm olabilir. Çünkü ben uyguladım, ben faydasını gördüm. Umarım sizler de faydasını görürsünüz. Bu arada hiç kanalıma abone oluyor musunuz, like yapıyor musunuz demiyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve daha fazla videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.